Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Kadın Mucitler serisinde bugün herkesin bildiği bir ismi konuk ediyoruz. Marie Curie. Radyoaktivite alanında öncü araştırmalar yapmış ve bu araştırmaları sonucunda Nobel Ödülü'ne layık görülmüş Polonyalı Fransız fizikçi ve kimyagerdir. Gerçek adı Maria Sklodowska olan Curie, yedi Kasım bin sekiz yüz altmış yedi tarihinde Polonya'nın Varşova kentinde dünyaya geldi. Babası Władysław Sklodowski, Varşova Lisesi'nde fizik ve matematik öğretmeniyken annesi Bronislawa Sklodowski yatılı kız yurdu müdürüydü. Kız kardeşleriyle beraber annesinin müdürlük yaptığı yurtta kalıyordu. Üç kız ve bir erkek kardeşi olan Marie'nin bin sekiz yüz yetmiş altı yılında önce tifüse yakalanan ablası, iki sene sonra da vereme yakalanan annesi öldü. O yıllarda ülkesi Rus çarı tarafından yönetiliyordu ve ülkedeki eğitim sistemi nedeniyle kadınların üniversiteye gitmesi ya da teknik eğitim görmeleri için yurt dışına çıkmaları gerekiyordu. Kardeşi Bronya ve Marie çalışıp para biriktirdiler. bin sekiz yüz seksen beş yılında Bronya Sorbonne'da tıp eğitimi almaya başladı. Mezun olduktan sonra Marie'ye matematik ve fizik eğitimi alması için yardım etti. bin sekiz yüz doksan bir yılında Paris'te ablasının yanında eğitime başlayana dek Varşova'da Endüstri ve Tarım Müzesi adı altında gizlice eğitim veren Polonya Okulu'nda eğitim aldı. Paris'e gidince önce ablasının yanında kalarak sonrasında ise küçük bir tavan arasında yaşayarak eğitimini sürdürdü. üç Kasım bin sekiz yüz doksan bir tarihinde başladığı eğitimde bir buçuk yıl sonunda sınıfının birincisi olarak fizik diploması aldı. bin sekiz yüz doksan dört yılında ise ikinci diplomasını matematik alanında aldı. Bir sonraki hedefi ise öğretmenlik diploması alıp Varşova'ya dönmekti. bin sekiz yüz doksan dört yılında Polonyalı bir bilim insanı aracılığıyla kardeşi Jacques ile piezoelektriği keşfeden Pierre Curie ile tanıştı. otuz beş yaşındaki Pierre Curie, Endüstriyel Fizik ve Kimya Okulu laboratuvarının başkanıydı. Marie ve Pierre ortak bilimsel ilgilerinin de katkısıyla birbirlerine bağlanıp Temmuz bin sekiz yüz doksan beşte evlendiler. O tarihten itibaren Maria Sklodowska yerine Marie Curie adını aldı. Marie daha önce Henri Becquerel'in duyurduğu uranyum tuzlarının yaydığı, sonraları radyoaktivite olarak adlandırılacak ışın üzerine detaylı araştırmalara başladı ve toryumun da bu ışınları yaydığını fark etti. Temmuz bin sekiz yüz doksan sekizde Curie'ler yeni radyoaktif bir element olan ve uranyumun radyoaktif bozunmasından ortaya çıkan polonyumu buldular.
Tabii bunun ismini Marie'nin vatanı Polonya'dan esen, esinlenerek koydular. Eylül bin sekiz yüz doksan sekizde Fransız kimyacı Eugène Anatole Demarçay'ın spektroskopi yöntemiyle tam, tanımlamasına yardım ettiği doğal radyoaktif element radyumu duyurdular. Marie bin dokuz yüz dört yılında doktorasını vererek Fransa'da gelişmiş bilim alanında doktora unvanı alan ilk kadın oldu. Aynı yıl radyoaktivite konusundaki araştırmalarından dolayı kocası ve Becquerel ile paylaştığı Nobel Fizik Ödülünü alarak tarihte Nobel Ödülü alan ilk kadın oldu. bin dokuz yüz dört yılında Marie ve Pierre radyasyondan kaynaklanan rahatsızlıklar geçirmeye başladılar. Radyumun dokuya verdiği zarar araştırmacılar tarafından kabul edilmeye başlanmıştı. Aynı zamanda radyumun etkisinin kötü dokulara uygulanarak tedavide kullanılabileceği fikri de doğmaya başlamıştı. Amerikalı mucit Alexander Graham Bell, kanserin tedavisi için tümöre radyum verilmesini önermişti. on dokuz Nisan bin dokuz yüz altıda bir at arabasının çarpması sonucu ölen kocasının yerine Sorbonne'da onun görevini sürdürdü ve oradaki ilk kadın profesör oldu. bin dokuz yüz on bir yılında radyum ve polonyumun keşfi ve araştırılmasındaki rolünden ötürü Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldü. Böylece tarihte iki Nobel Ödülü'ne sahip ilk kişi oldu. Yaptığı çalışma bir elementin radyoaktif işlemlerden sonra başka bir elemente dönüşebileceğini gösteriyordu. Maalesef tüm bu başarılarının ardından kişisel saldırılara maruz kaldı ve depresyona girdi. bin dokuz yüz on dört yılında Paris Üniversitesi'nde Radyum Enstitüsü kuruldu ve Marie Curie ilk müdür olarak atandı. Hayatı boyunca radyumun tıptaki önemine dikkat çekti. Birinci Dünya Savaşı sırasında taşınabilir röntgen cihazları yaparak kızı Irene ile birlikte genç kadınlara X ışını teknolojisini öğretti. Ayrıca fizik tedavi uzmanlarına savaş ortamında radyoloji ekipmanını nasıl kullanacaklarını gösterdiler. Bu esnada yüksek dozda radyoaktif ışına maruz kaldılar. bin dokuz yüz otuz dört yılında Fransa'nın Savoy kentinde kan kanserinden öldü. Hastalığı aşırı dozda radyasyona maruz kalmasına bağlandı. Bu yüzden ona bilim için ölen kadın denildi. Curie'nin not defterleri o kadar çok radyasyona maruz kalmıştır ki ancak kurşun kaplı bölmelerde muhafaza edilip sadece radyoaktif koruma altında incelenebilmektedir. Marie ve Pierre'in mezarları Fransa'nın ulusal anıt mezarı olan Pantheon'a taşınmıştır. Işıklarda uyusunlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.